E ne oldu şimdi?
Ne ne oldu?
Kadın aramadı.
Hangi kadın? Azem'e musallat olan kadın mı?
Hangi musallat olan kadın?
Yıldız sen kimden bahsediyorsun ya?
Senin bahsettiğinden bahsetmiyorum bence.
O Piraye Hanım'dan bahsediyor. Aklı fikri orada çünkü.
Ne demek o?
Sen daha iyi biliyorsun ne demek o.
Aa, siz başladınız gene ha.
Yok Dilberciğim, bizim bir şeye başladığımız yok. Aksine her şey aynı. Gariban Zerre'yi kim ne yapsın? Biz düğme yapamıyoruz tabii.
Evet Zerre. Sen düğme yapmayı bırak, önünü bile ilikleyemiyorsun.
Sen seviyorsun değil mi bu adamı? Açık söyle, şey yapma yani.
Zerre, sen benim kardeşimsin artık. Daha kaç defa söyleyeceğim?
Yıldız, sen benim hiçbir şeyim değilsin artık.